Herkese selamlar arkadaşlar. Mükemmel bir stratejiyle sizlerle beraberim. Harika bir stratejimiz var. Denendi, onaylandı, müthiş. Hiç riski yok. Bak bu zamana kadar hiçbir strateji için bu cümleyi kullanmamışımdır. Sıfır riskli bir strateji. Kimden mi? Şu ana kadar stake'e sadece 50 dolar depozit yaparak plata kadar hesabını kasan bir manyağın stratejisi. Bu manyak bizim izleyicimiz ve bu kardeşimiz sağ olsun stratejisini bizimle paylaşmamızı istedi. Doktor bunun TL versiyonunu denedi. Yalnız burada ince bir nokta var arkadaşlar. Ricam burayı iyi dinleyin. Bu strateji sadece dolar için yapılmış bir stratejidir. Yani TL ile çalışan bir strateji değil. Ben TL oynuyorum. TL'de bu stratejiyi nasıl yapacağım diyen arkadaşlar hemen açıklamaya veya yorumlara bıraktığımız Telegram kanalına gelerek bu stratejinin TL versiyonunu, koşullarını moderatörlerimizden Telegram sohbet grubumuzda talep edebilirler. Onlara özel olarak atılacak. Bu strateji sadece USDT ile yapılacak bir strateji ve 250 dolara göre ayarlanmış bir strateji. Dikkatli olun. Bu stratejiyi gidip mesela benim yaptığımın aynısını yapıp 300 dolar ya da 300 USDT yükleyerek denemeyin, patlarsınız arkadaşlar. Sadece 250 USDT'ye göre ayarlanmış. Şunu yapabilirsiniz, katlarını yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, birazdan göstereceğim stratejinin koşullarını yarıya düşürerek 125 dolara ayarlayabilirsiniz veya 500 dolar yükleyerek 2'ye çıkararak bunları deneyebilirsiniz. Ama benim şu anda sizlere göstereceğim ayarlar tamamen 250 USDT'ye göre ayarlanmış stratejiler. Şimdi size stratejileri göstereceğim. Stratejileri ayarlamam yaklaşık 15 dakikamı aldı. Videoyu onunla çekmek istedim ama inanılmaz uzun bir video olacaktı. Bu da sizi boğabilir diye orayı kestim. Sizden önce ayarladım ben stratejileri ama sizlerden ricam, ben dahi ayarlarken 3 kere kontrol ettim. Çünkü 2 defa yanlışımı yakaladım. Siz de mutlaka her bir koşulu ince ince tekrar tekrar kontrol ederek yapın. Baştan sağma yapmayın çünkü çok düşük riskli bir strateji. Patlamanıza imkan yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu stratejiyi aldığımız arkadaşımız sadece 50 dolar yükleyerek stake'de plat rankına ulaşmış bir insan. O yüzden stratejisine güveniyorum. Ben ilk defa deneyeceğim. Moderatörlerimiz ama teyit etti. Çalıştığını kanıtladılar. Ben de şu anda sizlere videosunu çekiyorum. Evet, koşul 1 arkadaşlar. Sizlere bu şekilde gösteriyorum. Unutmayın 250 USDT ile yapabileceğiniz ama 500 USDT yükleyeceğim veya 1000 USDT yükleyeceğim. Onlara göre de nasıl ayarlayalım derseniz buradaki gördüğünüz bütün değerleri kasanın kaç katıysa, örnek veriyorum 1000 USDT yükleyeceksiniz. Arkadaşlar bu alttakilerden bahsediyorum. Koşulların altındakilerden bahsediyorum. 2'ye veya 4'e 1000 USDT yükleyecekseniz 4 ile çarparak yapabilirsiniz. Çünkü kasanız ona göre müsait oluyor. Ama ben 250 USDT ile yapacağım derseniz bu ayarların hepsini birebir yapmanız gerekiyor. Koşul 1, yavaş yavaş aşağı indiriyorum. Bu koşullara bakın. Ekran görüntüsü alın. Hepsini zaten video içerisinden alabilirsiniz. 20 tane koşul var. TL'de çalışmıyor. Tekrar altını çiziyorum. TL'den bu koşulları TL versiyonunu alabilmeniz için Telegram kanalına, sohbet kanalına gelin ve moderatörlerden isteyin arkadaşlar. Hiç çekinmenize gerek yok. Ben kendilerine söyledim. İsteyen herkese özelden teker teker atacaklar. Zaten sohbet kanalında da paylaşmış oluruz. Buradaki gördüğünüz bütün miktarları virgülü virgülüne uygulamanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Bakalım, ben bu stratejiyle yaklaşık bir 15 dakika video çekeceğim. 15 dakikada 250 doları 250 dolarla ne kadar wager yapabileceğiz ona bakacağız. Stratejiler bu şekilde alabilirsiniz. Strateji için MNCPS'ye teşekkür ederim. Stratejisine güveniyorum. Bakalım çalışacak mı? Bir püf nokta daha. Cüzdan ayarlarınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın çoğunda böyle olur. Burası cüzdan ayarları. Cüzdan ayarlarınız şu şekilde olacak. Şurayı kapatacaksınız. Burası kesinlikle USDT'de olacak. Herhangi başka bir para birimi kabul etmiyoruz. TL'de dahil. USDT. Burayı tikini kapatacağız. Burayı tikleyeceğiz. Kaydedeceğiz. Oyun DICE'da geçerli. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Kazanma şansını 0.1 yapıyorsunuz. Bet tutarını sıfırlıyorsunuz. Ve hadi bakalım ne kadar çevrim yapacağız. Hep birlikte görelim. Öyle de biraz hızlandırdıktan sonra wager'ı izleyelim. Sizlerden dikkat etmenizi istediğim birkaç husus var. Eğer ki oto bahsiniz durduktan sonra bahisi mesela şu anda 0,001 buradan denerseniz patlarsınız, haberiniz olsun. Kesinlikle ama kesinlikle bahis tutarını yeni başladığınız zaman sıfıra almanız gerekiyor. Video başında da gösterdiğim gibi cüzdan ayarlarınızı doğru yapmanız gerekiyor. Ardından çevrimi oturacaksınız, izleyeceksiniz. Bakalım 20 dakikada kaç çevrim yapacağız arkadaşlar. Şu an biraz zararlı. <laughs> Çok korktum patlayacak diye. Çok. Gerçekten çok korktum. Çok ciddi atlattık burayı. Eğer ki gelmeseydi problemler yaşayacaktık ama güzel. Wager'ımız hemen 128 dolar oldu. Bu stratejiyi lütfen ama lütfen dediğim gibi videoda ne gördüyseniz ona göre yapın arkadaşlar. Yoksa patlarsınız, haberiniz olsun. Aman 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 aman, şu an terse gidiyor. Hop, topladı. Hop hop hop. Eğer orada toplamasa sıkıntılar yaşayacağız. İki kere aynısını. Abi bakar mısınız? Aynı. Hani grafik dahi aynı yani. Şuna bak. Eğer sen de bunu denemek istersen hemen thesakultah kodu ile stake'e kayıt ol ve hesabını yeni açtıysan ayarlar bölümünden tekliflere tıklıyorsun. thesakultah kodunu yazarak 21 dolar hesabında olacak. Nasıl mı? Web sitemize geliyorsun. Sponsorlar kısmına tıklıyorsun. Ardından kimliğini doğrulayıp forma kullanıcı adını bıraktıktan sonra 24 saat içerisinde hesabında VIP kısmındaki primler alanını kontrol edebilirsiniz. Her ay 2 milyon TL dağıttığımız büyük ödülü 750 bin TL olan etkinliğimize de katılabilirsiniz. Bitti mi? Hayır.
Stake bilet etkinliğimize de katılabilirsiniz. Haftalık 250.000 TL dağıttığımız bilet etkinliğimizde her 250 dolar çevriminizde bir bilet kazanıyorsunuz. Onu da çevrim turnuvaları bölümünden kontrol edebilirsiniz. Ayrıca bilet sorgula kısmından biletlerinizi, affiliate kontrol aracından da affiliate'inizi kontrol edebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Hadi videoya dönelim. Evet, 250 dolar çevrim yaptık. İki kere yüksek risk atlattık. Düşük riskli bir wager stratejisi ama hiçbir wager stratejisi patlamaz değil arkadaşlar. Sonuç olarak algoritmaya karşı mücadele ediyoruz. Algoritma bizi alt edebilir. Algoritma bizi yenebilir. Biz insanız. Hiçbir strateji, hiçbir taktik %100 değil. Hepsinde patlama riskleri var. O yüzden tüm stratejilere %100 gözüyle bakmayın. Biz de kendimizce bu şekilde stratejiler yakaladığımız zaman paylaşıyoruz ve deniyoruz. Şu ana kadar iki kere büyük tehlike atlattık. Onun dışında düzgün bir şekilde çalışıyor. Bunları ara ara yani değiştirmek de lazımmış. Çünkü aynı stratejiyi sürekli yaptığın zaman algoritma seni bir yerde yakalayıp full zarar etmeni de sağlayabiliyor. O yüzden bu stratejiyi biraz kullandıktan sonra farklı stratejiler de denemek çok daha sağlıklı olacak. Aynı stratejiyi sonsuza kadar deneyemeyiz. Dediğim gibi algoritma var karşımızda. Bu algoritmaya karşı en düşük riskle biz para kazanmaya çalışıyoruz. Buradaki mantık bu. Zaten bu çevrim wager stratejisi olduğu için de amaç burada para kazanmak değil, çevrim yapmak. Bu çevrimlerle katılabileceğimiz en iyi etkinliklere katılmak. En iyi etkinliklerde neler? Tabii ki benim yaptığım etkinlikler. <laughs> Haftalık 250.000 TL wager etkinliği ve aylık wager etkinlikleri. Bunlar çok güzel etkinlikler. Her 250 dolara bir bilet veriyoruz biz mesela. Şu anda bir biletimi çıkardım bile çok rahat bir şekilde 5 dakikada. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım, videoyu burada biraz daha kapatıyorum. Ne kadar çevrim yapacağız onu görelim. Toplam video tahminimce 15-20 dakika sürecek. 15-20 dakikada ne kadar çevrim yapacağız onu takip edeceğiz arkadaşlar. Mikrofonu kapatıyorum ve biraz videoyu hızlandıralım artık. Ben totalde 20 dakika harcayacağım ama bakalım videodan 20 dakikada ne kadar çevrim yapacağız onu da takip edeceğiz tabii ki. Evet, mikrofonumu kapatmıştım. Çok kısa sürede gördüğünüz gibi strateji durdu. Burada ben bir önceki videoda hata yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Bahis tutarını sıfırlamadan oto bahisi başlat yaptım. Siz bu hataya düşmeyin. Ben bunun yüzünden bir kere patladım. Bunun videosunu da Tweezer buraya ekler. Hataya düşmeyin arkadaşlar.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme.
Tekrar burayı sıfır yapıyorsunuz. Böyle durduğu zaman burası çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sıfır yaptıktan sonra tekrar başlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer orada 0,001 önemli değil deyip başlarsanız benim gibi bir tane 250 dolarınız hiç olabilir. O yüzden sizin paranız hiç olmasın. Ben bu videoyu <laughs> çekmek için bu benim harcadığım ikinci 250 dolar, yani haberiniz olsun. Hiç patlamadı değil ama tamamen benim hatamdan kaynaklı. Video tekrardan hızlansın.
Evet, tekrardan videoya dönüyorum arkadaşlar. Öyle ya da böyle videoyu 20 dakika yapacaktım ama gördüğünüz gibi çok sık durmaya başladı bu arada. Bu durmaların sebebini ben size söyleyeyim. Kafanızın karışıp şuradaki bahis barını yanlışlıkla başlatmanız. Çünkü <laughs> ben bunu bir kere yaptım ve problem yaşadım. Siz bunu kesinlikle yapmayın. Arkadaşlar şu anda yaklaşık 250 dolarla hiç zarar etmeden üzerine 20 dolar da karla şu anda hemen hemen 1000 dolara koşuyorum. 1000 dolar çevrime gidecek. Umarım zarar etmeyiz. Güzel bir çevrim taktiği. Biraz uğraştırıyor. Koşulları 20 tane gördüğünüz gibi solda 20 tane koşul var ama çalışıyor. Güzel çalışıyor ama şunu unutmayın kesinlikle. Hiçbir strateji %100 patlamaz değildir. Mutlaka patlayabilir. Biz burada kumarı kaybetme şansımızı minimize etmeye çalışıyoruz. En düşük seviyeden çevrim yapmaya çalışıyoruz. Kazanç da sağlamaya çalışmıyoruz. Bunu unutmazsanız strateji patladığında da tekrardan zararınız varsa eğer zararınızı toparlayıp tekrardan hiç bozmadan aynı disiplin ve sabırla bunu yapmaya çalışabilirsiniz. Dediğim gibi ben 250 dolarla yaptım. Unutmayın, bu gösterdiğim koşullar ve strateji sadece USDT için, başka hiçbir para birimiyle çalışmaz. İsterseniz deneyin ama para kaybedersiniz. Tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir durum. TL versiyonunu Telegram'da moderatörlerimiz paylaşacak. Durduruyorum abi. Tam 1000 dolar ve 22 dolar karla, 22 dolar da karla stratejiyi bitiriyorum. MNCPS'ye teşekkür ediyorum. Gece boyunca uğraştı bu stratejiyi yazabilmek için. Kafa yordu, vakit harcadı. Bu tarz güzel stratejileri deneyerek eğer çalışıyorsa sizlerle paylaşarak daha fazla para kaybetmeden nasıl en az zararla daha çok çevrim yapılır stake üzerinde bunları göstermeye çalışıyoruz. Gayet de güzel çalışıyor. Yaklaşık 4000 bahis attık gördüğünüz gibi ama 22 dolar kar ve 1000 dolar da çevrimle sonlandırıyorum. Bu 1000 dolar çevrim şu demek: eğer ki stake'e thesakultah kodu ile kaydolduysanız haftalık olarak size 4 bilet geliyor ve haftada 10.000 TL kazanma şansınız oluyor. Bunları da thesakultah18.com'da güncel biletlerinizi görebilirsiniz. Stake'de yaptığımız bütün etkinlikleri oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Telegram'a da gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka stratejilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.